Merhaba arkadaşlar, ben Sonucanız. Orijinal Matematik Yayınları'nın iki bin yirmi dört T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiki konumuz mutlak değer ve mutlak değerde toplam yedi tane testimiz var arkadaşlar. Hadi hiç zaman kaybetmeden ilk testin çözümleriyle mutlak değer çözümlerine başlayalım isterseniz. Şimdi ilk sorumuza bir yaklaşalım bakalım. Şimdi mutlak değerin özellikleri var. Teker teker onları ben ne yapmaya çalışacağım? Anlatmaya çalışacağım ama şunu net vurgulamak istiyorum. Bakın net vurgulayayım arkadaşlar. Mutlak değer sayının sıfır olan uzaklığı değil, iki sayı arasındaki uzaklığı ölçer. Özellikle son yıllarda ÖSYM'nin de size sormak istediği kısım budur arkadaşlar. Özellikle T Y T kısmında mutlak değer zaten önemli. Hem T Y T'de hem A Y T'de geliyor. O yüzden e, A Y T'nin ilk on sorusu diye nitelendirdiğimiz soru kümesinin içerisinde de olan bir konu. Aynı zamanda da T Y T'de de olan bir konu. Ama şöyle söyleyeyim, mutlak değer aslında iki sayı arasındaki uzaklığı ölçer. Yani hatta biz bunu şeyde biliyoruz, A Y T'de biliyoruz. Mesela şu arkadaş x bir ile x iki arasındaki uzaklık demektir. Hatta biz mesela bak şu iki çizgi norm demektir. Biz ne yapıyoruz? Geometride mesela bu A B doğru parçasıdır mesela. Bu şekilde gösterdiğimiz zaman ise biz ne diyoruz? A B doğru parçasının uzunluğu diyoruz. Yani ne yaptık aslında? A ve B noktaları arasındaki normu öğrenmiş olduk. Anlaştık? Ama tek başına içeride tek bir tane sayı varsa o bizim için nedir arkadaşlar? Sayının sıfıra olan uzaklığıdır. O da sonuçta sıfırda bir sayı bizim istediğimiz de bir sayı olduğuna göre aslında iki sayı arasındaki uzaklığı yine ölçmüş oluyoruz ama tek başına bir sayı varsa o sıfıra olan uzaklık demek. Şimdi bir kere mutlak değer x'in ne olması lazım? Sıfırdan büyük eşit olması lazım. Bu fixtir. Ortaokuldan beri bildiğiniz bir şey. Bu birincisi. İkincisi de mutlak değer x diye bahsettiğimiz ifade eğer x sıfırdan küçükse yani negatifse bu arkadaş içerisi negatif olduğu için ne yapmalıdır? İşaret değiştirerek çıkmalıdır. Yani eksi x diye çıkmalıdır. Eğer x sıfırdan büyükse ya da eşitse o zaman ifademiz nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Şimdi öğrencinin kafasını karıştıran kısımlardan bir tanesi şu aslında. Hocam hani mutlak değer negatif çıkmazdı da sen gittin şimdi burayı eksi x yaptın. Aslında biz ne yapıyoruz? İfadeyi pozitif hale getirmek için şuraya bir eksi koyuyoruz. Yani sayımız eksi çıkmıyor. Yani mesela mutlak değer eksi üç dediğinizde siz bu eksi üçü pozitif yapmak için eksi üçün önüne ne yapmalısınız arkadaşlar? Bir tane eksi koymalısınız. İşte şu eksi bizim şuradaki bahsettiğimiz eksi arkadaşlar. Şu eksi ile şu eksi aynı. Bakın sonuç olarak burası ne geldi? Artı üç geldi. Yani yine mutlak değerin sonucu ne geldi? Pozitif geldi diyebiliriz. Şimdi ilki çıtır çerez bir soru zaten. Yani mutlak değer eksi sekiz ne demek? İfadeyi içerideki sayıyı ne yapıyorsunuz? Pozitif hale getiriyorsunuz. O zaman bu arkadaş nedir? sekizdir. Mutlak değer üç nedir arkadaşlar? üçtür. Yani üçün sıfır olan uzaklığı üçtür. Eksi iki. Eksi ikiyi ne yapacağız arkadaşlar? Sonuç olarak mutlaktan çıkartırken Eksi ikiyi mutlaktan çıkartırken iki diye çıkartacağız. Aradaki işaretlere dikkat edelim. Burada artımız var. Burada eksimiz var. O zaman ne yaptı? sekiz artı üç eksi ikiden bizim sonucumuz kaç çıkar arkadaşlar? dokuz çıkar diyebiliriz. Yani birinci sorumuzun cevabı Denizli'dir. Şimdi ikinci soruda bize demiş ki sayı doğrusu üzerinde herhangi bir sayının eksi beş noktasına olan uzaklığı. Bak biraz önce anlattığım şey iki sayı arasındaki uzaklık. Sana bir tane sayı bul diyor bana. Öyle bir sayı bul ki diyor. Bunun eksi beşe olan uzaklığını bana göster diyor. O zaman bizim bir tane x sayımız var. Eksi beşe olan uzaklığı dediğinde eksi eksi beş diye ifade edeceğiz. Çünkü biz nasıl söylüyoruz? x bir eksi x ikinin mutlağı şeklinde ifade ediyoruz. İşte bu arkadaş bizim neyimiz olacaktır arkadaşlar? Eksi beşe olan uzaklığı olacaktır. O zaman burası artı yapacak şurası. O zaman ne gelecek? X artı beşin mutlağı gelecek diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüdür arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi geldik üçüncü sorumuza. Bakın M'nin negatif, N'nin pozitif olduğunu söylemiş. Yani mutlakların içerisine aslında bir nevi ne yapmış? Belirtmiş. Şimdi mutlağın içerisi ilkinden başlayalım. Şimdi burası nedir arkadaşlar? Negatif. İçerisi negatif olduğu için dışarıya nasıl çıkacak? Pozitif çıkacak. E şimdi dışarıya pozitif nasıl çıkar? Önüne bir eksi alarak çıkar. O zaman ilk ifademiz eksi m diye çıktı. Şimdi m eksi m, ben şöyle düşünüyorum. Sayı doğrusunda soldaki sayı sağdaki sayıdan her zaman küçük. Sağdaki sayı soldaki sayıdan her zaman büyüktür. O zaman siz m'den n'ye çıkartırsanız, yani küçükten büyük çıkartırsanız burası ne olacaktır arkadaşlar? Negatif olacaktır. İçerisi negatif olan bir ifade dışarı işaret değiştirerek çıkmalıdır. O zaman eksi m artı n diye çıktı. Şimdi n sayısı nasıl bir sayı? Pozitif bir sayı. O zaman mutlağın içi pozitifse bu arkadaş nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. O zaman burası da yine önünde eksi olduğu için eksi n oldu. Şu arkadaşla şu arkadaş birbirini götürdü. O zaman bizim elimize ne kaldı arkadaşlar? Eksi iki m kaldı diyebiliriz. Bu da üçüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik dörde. A sayısı kök beş gibi bir sayıymış. Buna göre a eksi ikinin mutlağı ile a eksi üçün mutlağının toplamının eşit aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi kök beş dediğiniz şey bir kere ikiden büyüktür. üçten de küçüktür. Kök beş dediğiniz şey sizin üç aşağı beş yukarı iki küsür gibi bir şeydir. Hatta tabii böyle yaklaşık olarak değil mi? Ee, kök dörtten büyük olduğuna göre iki küsürdür. Şimdi iki küsürden iki çıkartırsanız ne yapar? Pozitif yapar. O zaman içerisine geldi. Pozitif geldi. Yani bu dışarı nasıl çıkacak? Aynen çıkacak. Şimdi burası A sayısı üç olamaz. iki küsür. iki küsürden üç çıkartırsanız içerisinde ne olacaktır? Negatif olacaktır. O zaman işaret değiştirerek çıkacak. Eksi A artı üç diye çıktı. Bu arkadaşla bu arkadaş birbirini götürdü. O zaman eksi ikiye üç eklerseniz sonucunuz kaç gelecektir? bir gelecektir diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü arkadaşlar.
Şimdi sıra geldi beşinci sorumuza. beşinci sorumuz biraz böyle şekilli şemalli uzun bir soru. Gelin beraber bakalım ne anlatıyor bize. Yukarıda bir hastanenin asansörünün düğmeleri verilmiş. Asansörde bulunan Murat yaptığı telefon konuşmasında bulunduğu kat ile ilgili olarak ameliyathane katından çıktığını, yani eksi üçten yukarıda olduğunu ama kalp damar servisine yani beşe varmadığını, yani eksi üç ile beş arasında bir yerde anladığım kadarıyla asansörde Murat. İyi, asansörde telefon çekiyor. <laughs> Değil mi? Normalde çekmez ama hastanelerde çekiyor gerçi. Kattan çıktığını, henüz kalp damar servisine ulaşmadığını söylemiştir. Ben onu oradan alayım ya da şuraya yazalım. Eksi üç ile kaç arasında? beş arasında. Konuşma esası asansörün bulunduğu kat numarası x olduğuna göre x'i buraya yazdığınızda bu x mutlaklardan nasıl çıkacak? Onu incele bana diyor. Şimdi eksi üç ile beş arasında bir sayıyı yazarsanız buraya. Tamam mı? Şimdi eksi üç bile yazsanız içerisi ne yapar? sıfır yazar ki siz eksi üç yazamazsınız. O zaman içerisi ne olacak otomatikman? üç eklediğinizde pozitif olacak. Değil mi? Siz buradaki x'lere üç eklerseniz sonucunuz pozitif çıkar. O zaman bu arkadaş dışarı aynen çıktı. Yani x artı üç olarak. Şimdi siz bu aralıktaki sayılardan beş çıkartırsanız beş en çok değerini alamayacak bile. O zaman ben buradan beş çıkardığım zaman içerisi ne olacak? Negatif olacak. O zaman eksi x artı beş diye çıktı. Yalnız burada bir tane eksimiz var. Onu unutmayalım. O zaman bizim ifademiz ne oldu? X artı üç eksi eksi x artı beş oldu. Şu eksiyi dağıtırsak dışarı doğru artı x eksi beş olacak. Burası da nedir arkadaşlar? X artı üçtür. Burayı düzenlediğinizde iki x eksi iki bizim doğru cevabımızdır diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Şimdi bu altıncı sorunun bir benzerini biz galiba e, eşitsizlikte yapmıştık diye hatırlıyorum ama gelin bir daha beraber bakalım. İki tane mutlak değerli ifadenin toplamı kaçmış? Sıfırmış. E güzel kardeşim, mutlağın sonucu zaten sen istesen de istemesen de sıfırdan büyük eşit değil midir? Yani burası sıfırdan büyük eşittir. Burası da sıfırdan büyük eşittir. İki tane sıfırdan büyük eşit olan ifadeyi topladığınız zaman yine sonuç sıfır çıkıyorsa bilin ki burası da sıfır olmalıdır. Burası da sıfır olmalıdır. Başka bir çaresi yok. Çünkü hani bir tanesi üç olsa diğerinin mantıken eksi üç olması lazım. Dengeye getirmesi lazım. Sıfırlaması için. Ama toplamları sıfır. E, mutlaklarda negatif olmaz. O zaman sıfırın altına inemiyorsak o zaman ikisi de sıfırdır der. Vurur geçerim. Yani A yerine ne yazalım? Eksi üç yazalım. O zaman B artı A eksi ikiye de ne yazalım? sıfır yazalım. A dediğiniz şey eksi üçtü. B eksi üç eksi iki sıfırsa B de buradan kaç gelir arkadaşlar? beş gelir diyebiliriz. B'si beş, A'sı da eksi üçmüş. Çarpımlarını soruyor. O zaman cevabımız ne gelecek? Eksi on beş gelecek diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik yediye. X bir gerçel sayı ve eksi x sıfırdan büyük. Şimdi eksi x'in sıfırdan büyük olması ne demek? Yani siz x'in önüne eksi koyduğunuz zaman pozitif oluyor. O zaman ben buradan şunu anlıyorum. E, zaten eşitlik gördük arkadaşlar. Her iki tarafı eksiyle çarptığınız zaman eşitlik yön değiştirecek. X sıfırdan küçük.
Yani tamam. Bak benim çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi, mutlak değer özelliklerinden bir tanesi. Bunu mutlaka kullanın derim size. Mutlak değer x de mutlak değer eksi x birbirine eşittir. Mutlak değer x eksi, yani mutlağın içi işaret değiştirse de senin sonucun aynı kalacaktır. Bak bu çok kıymetli bir özellik. Bunu mutlaka not edin. Mutlakta sizin can kurtaranınız olacak bu arkadaşlar. Tamam mı? Biz ve bunu soruların içerisine bolca ittiririz. Bolca kullanırız. Bilginiz olsun. Bak şimdi bu kenarda dursun. Şimdi soruya geri gelelim. Şimdi burada mutlak değer eksi x diyor ya, benim kafam öyle basmıyor. Kardeşim sen mutlak değer iki x. Hatta bir sonraki de mutlak değer üç x'tir. Peki x sayısı nasıl bir sayı? Negatif bir sayı. O zaman ikisinin de içerisine geldi. Bence eksi geldi. O zaman ilk mutlak eksi iki x diye, ikinci mutlak da eksi üç x diye çıkacak. Bunları toplarsanız cevabınız ne gelir arkadaşlar? Eksi beş x gelir diyebiliriz. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sekizinci sorumuza. Bak sekizinci soruda bu tip sorularla bundan önceki hemen hemen her konuyla da karşılaştık. Yeni nesil sorulardan size bir fonksiyon tanımlıyor. Kutunun içerisine bir tane sayı yazdığınız zaman ne yapıyor kutu? İçeriye yazdığınız sayının bir fazlasının mutlağını alıyor. O zaman siz kutunun içerisine üç yazarsanız üçün bir fazlası dördün mutlağını alacak. Yani burası dört gelecek. Neresi? Şurası dört geldi. Mesela kutunun içerisine eksi sekiz yazdığınız zaman ne yapacaksınız? Mutlağın içerisine eksi sekiz artı bir yazacaksınız. Eksi yedinin mutlağı da ne yapar arkadaşlar? yedi yapar. Şurası da kaç yaptı? yedi yaptı. O zaman biz ne yapıyoruz? dörtten yedi çıkarıyoruz. dört eksi yedi diyelim. Ne geldi? Eksi üç geldi. Şimdi en dıştaki kutunun içerisinde ne oldu? Eksi üç oldu. Biz de kutunun içerisine eksi üç yazdık. Şimdi ne yapıyordu kutu? İçeriye yazdığınız sayının bir fazlasının mutlağını alıyordu. Yani bu da kaç gelecektir? Eksi ikinin mutlağı ikidir. Demek ki benim sonucum ikiymiş. Ama onu da şekilli vermiş. Teker teker şıklardan bakıyoruz. İçeriye yazdığımız sayının bir fazlasını mutlağını alacağız. O zaman sanki A şıkkındaki olacak gibi. birin bir fazlası kaçtır? iki. Onun da mutlağı nedir arkadaşlar? ikidir diyebiliriz. O zaman diğerlerine bak, baktık, baktık, baktık. Olmadı. Yani zaten A şıkkı çat diye çıkınca diğerlerine pek bakasımız gelmiyor. Çok net bir soru olduğu için yorum yapmadım. Tamam. Hadi bakalım geldik dokuza. Bak biraz önce söylediğim şey yine aynısı. Soner Hoca bu özelliği çok seviyor. Çünkü karşımıza bolca geliyor ve çok kullanışlı. Çok da rahatlatıyor. Böyle çok büyük streslerden kurtarıyor seni. Mutlak değer eksi x ile mutlak değer x birbirine eşittir. Mutlağın içi işaret değiştirse de sonucu aynı kalır. Bakın o zaman ben teker teker yapayım. İlki mutlak değer sekiz x. R eksi. Bak şunu benim kafa şöyle çalışıyor. Sen kardeşim mutlak değer üç x'sin artı mutlak değer x.
Hatta şöyle bir güzellik daha yapabilirim. Bir özellikten bahsedeyim. X çarpı y'nin mutlağını biz ne yapabiliriz arkadaşlar? Ayırabiliriz. Mutlak değer x çarpı mutlak değer y yapabiliriz. Peki ne olacak? Ne işime yarayacak? İçeride eğer bir katsayı varsa sen o katsayıyı dışarı çıkartabilirsin. Yani burası aslında sekiz tane mutlak değer x'tir diyebilirsin. Eksi üç tane mutlak değer x diyebilirsin. Artı burası da ne yapacak? Mutlak değer x yapacak. Şimdi bu işlemin sonucuna bakıyoruz. sekiz taneden üç tane çıktı. beş tane, beş tane de bir tane ekledim, altı tane. Demek ki altı tane mutlak değer x'miş bana sorduğu. Burada bir şey tanımlamış. Mutlak değer eksi x kalpmiş. E, eksi x de olsa x de olsa o yine kalptir. O zaman ben buraya bir kalpçik atarsam altı tane kalpçik olacak. Yine sorumuzun cevabı Soner Hoca'nın ikinci uğurlu sayısı gelecek diyebiliriz. Tamam. Hadi bakalım. Geldik onuncu sorumuza. onuncu sorumuzda bir tane mutlak değer vermiş. Demiş ki K dörtten küçüktür. O zaman biz o K, şimdi şöyle bu ifade K'ya şunu şuraya çekeceğiz. Yani şu arkadaş K'ya eşit. Şuradaki K yerine mutlak değer x eksi beş yazacağız. Mutlak değer x eksi beş dörtten küçükse bu şartı sağlayan yedi tane doğal sayı vardır demiş. Şimdi mutlak eşitsizliklerden bahsediyoruz. Mutlak değer eşitsizliklerinden. Mutlak değer x mesela atıyorum a'dan küçükse ben bunu nasıl algılayacağım? Eksi a ile a arasındadır diyeceğim. O zaman burada da aynısını yapacağım. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Eksi dört küçüktür x eksi beş küçüktür dört olacak. Her tarafa beş eklediğimde bir küçüktür x küçüktür ne yaptı? dokuz yaptı. Şurası özellik. Şunu şuradan kaldırdım şimdi. Demek ki bir ile dokuz arasında kaç tane doğal sayı vardır? Fark eksi bir. yedi tane vardır. O zaman birinci öncülümüz doğru. O zaman bir demeyin şöyle klasik bir öğrenci taktiğiyle silelim. Şimdi geldik ikiye. Yine k yerine ne yazalım? Mutlak değer x eksi beşi yazalım. Mutlak değer x eksi beş neymiş arkadaşlar? üçten büyükmüş. Şimdi bunun ifadesi ne? Yani sıfır olan uzaklığı ya da şöyle düşünebilirsin. beş ile arasındaki mesafe üçten büyük. Yani beşe uzaklığı üçten büyük olan sayılar. Şimdi beşe uzaklığı üçten, beş sayısı buradaysa beşe uzaklığı üçten büyük olan sayılar sekizden büyük sayılardır. Bir de eksi ikiden küçük sayılardır. Bak istersen o eksi iki ne la? iki. beşten üç çıkarınca iki yapıyor. O zaman ikiden küçükler bir de sekizden büyükler. Peki benden bunun çözüm kümesini istediğinde ha bak bunun opoziti ne? Şimdi bak burası açık aralık. Şurası. Şurası açık aralık. Bunun opoziti bunu dolduracaksın burayı. Ben hemen böyle yapıyorum. Bak senden bu mavi olan bölgeyi istemiyor aslında. Yani bak nereye istemiyor? iki sekiz kapalı aralığını istemiyor. O zaman benim ikinci öncülüm de doğrudur. O zaman A şıkkında ne yaptık? Eledik.
Şimdi üçte demiş ki k artı dört sıfırdan küçük. Yani mutlak değer x eksi beş artı dört sıfırdan küçük. E şimdi sen mutlak değer zaten sıfır ya da sıfırdan büyük bir sayıysa ve sen buna dört eklersen senin sıfırdan küçük olma şansın var mı? Yok. O zaman hiçbir x gerçel sayı sağlamaz. Burada da doğru söylemiş adamımız. O zaman doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Edirne'dir diyebiliriz. Bu da onuncu sorumuzun çözümüydü. Sağa geçiyoruz değil mi? Tamam, geldik son üç sorumuza. on bir, on iki, on üç. Şimdi a biraz önce bahsettiğimiz özellik bak tekrar çıktı karşıma. Ne demiştim? Mutlağın içini işareti değişse sonuç değişmez. Yani aslında burası mutlak değer sekiz x'tir. Burası da mutlak değer iki x'tir. Hatta bir tane daha güzellik yapmıştım. İçeride bir sayı varsa, yani orada bir reel sayı varsa, katsayı varsa o katsayıyı sen dışarı pozitif olarak çıkartabilirsin. Yani orada ne var aslında biliyor musun? sekiz tane mutlak değer x var. Artı iki tane daha mutlak değer x var. Bu x'in toplamı kaç geldi? otuz. O zaman on tanesi otuz liraysa bunun tanesi ne kadardır arkadaşlar? üç liradır diyebiliriz. Yani mutlak değer x kaça eşit oldu? üçe eşit oldu. O zaman buradan iki ihtimalimiz var. Ya eksi üç olacak ya üç olacak. Peki bu arkadaş bize ne soruyor? dört x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. O zaman ben x'i eksi üçten seçersem, buraya eksi üç yazarsam ifadenin alabileceği en küçük değer kaç olur? Eksi on iki olur diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik on ikinci sorumuza. Ay. Ağırlık ne oldu biliyor musun? Şu isimleri X, Y, Z'di. Yani baş harfleri olsa güzel oluyor da böyle isimlerde karışınca kafam karışıyor benim. Ağırlıkları sırasıyla X, Y, Z olan Ali Can Canan'ın tahterevalli üzerindeki görüntüleri verilmiş. Ali Can'dan da ağır, Canan'dan da ağır. Ali X'ti değil mi? O zaman X Y'den de büyük, X Z'den de büyük. Ama benim arkadaşlar Y ve Z hakkında bir fikrim yok. Hani bu tahterevalliye bakarak Can Canan'dan daha ağırdır, daha hafiftir diye bir yorum yapamam açıkçası. Tamam, tek bildiğim şey X'in ikisinden de büyük olduğudur. Hatta silmeyeyim de şunu şuradan alayım, buraya getireyim. Şimdi X'ten Y çıkartırsak, yani büyükten küçük çıkartıyoruz. O zaman bunun sonucu pozitiftir. O zaman bence birinci öncülümüz kesinlikle doğrudur. X Y'den büyük. Tamam, birinci öncülümüz doğruysa o zaman Denizli'yi eledim. Bursa'yı eledim. Böyle taktik yapabiliriz. Geldik üçe. Y eksi Z. Şimdi Y ile Z arasında bir kıyas yapamadığım için ben ikinci öncül hakkında konuşamam. Tamam. Yani X, Y ve Z'den büyük ama Y ve Z'nin kimin kimden büyük olduğunu bilmiyoruz. Şimdi geldik üçüncüye. Y eksi Z küçüktür X eksi Y. Hmm. Şöyle bir şey yapsam. Şu ikisi nasıl olsa yer değişebiliyor. Şöyle yapsam. Y eksi Z'nin mutlağı küçüktür Y eksi X'in mutlağı. Bak şimdi. Y sayısı burada sabit bir sayı olduğunu düşünün. Tamam mı? Bir Z çıkarıyorum, bir de X çıkarıyorum. Z bence daha küçük.
Doğru mu? X daha büyük. Yani burada daha az sayı çıkarıyoruz y'den. Burada daha çok sayı çıkarıyoruz y'den. O zaman doğal olarak bence bu böyle olmalıydı. Böyle değil de. Bak bu böyle olsaydı ben doğru kabul ederdim. Ama şu an böyle olduğu için bu direkt yanlıştır. O zaman doğru cevabımız ne gelir arkadaşlar? Adana gelir diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü. Hadi bakalım geldik dersimizin ve testimizin son sorusuna. Şimdi A B C A kümesinin farklı üç elemanını temsil etmektedir. Peki mutlak değer x eksi iki A artı B'ye eşitmiş. Hmm, buradan iki tane elemanın toplamını eşitmiş. Ama bir şey söyleyeceğim. Bu iki elemanın toplamı her zaman pozitif gelmeli ya da sıfır gelmeli. Denklemin çözüm kümesi iki elemanlıdır. He, iki elemanlıysa o zaman burası gerçekten sıfır da değildir. Çünkü mutlak değer x eksi iki eşittir sıfır olursa bu şartı sağlayan bir tane eleman var. Ama burada bana ne diyor? Bu çözüm kümesi iki elemanlıdır diyor. O zaman benim A artı B dediğim şey kesin pozitif olacak. O zaman ben buradan iki tane eleman seçtiğimde, yani bu üç tane eleman buradaki dört tane elemanın üçü ya, ben ne yapmam lazım? İkisi toplamı e, pozitif olmasını seçmem lazım. O zaman bence eksi dört hiç olmasın abi. Neden olmasın eksi dört? Çünkü eksi dört bir şeyi toplamaya kalktığın zaman otomatikman ne olacaktır? Sonuç hep negatif gelecektir. Bence çünkü mutlağın sonucu da negatif gelmez. O zaman eksi dört diye bir şey yok. O zaman şu A, B ve C sayıları bunlardır. Şimdi ama A ile B nedir? Mesela öyle ikisini seçtiğinde pozitif gelecek. Eksi iki ile bir de olmaz. Eksi iki ile iki de olmaz. O zaman bunların biri bir, biri iki. Ama hangisi bir, hangisi iki? Birazdan öğreniriz. Altta da var ya bir tane. Mutlak değer x eksi iki eşittir b artı c denklemi çözüm kümesi bir elemandır. He, o zaman burası nedir arkadaşlar? Biraz önce açıklamıştım. Burası sıfır olmalı ki bu şartı sağlayan kaç tane eleman olsun? Sadece bir tane olsun. O zaman ben buradan ne anlam çıkarırım? Bunlar zıt işaretlidir. Yani bir eksi iki, bir iki. Ama bak yukarıda da B'nin alma ihtimali iki tane var. Ya bir var ya iki var. O zaman biz B'yi iki, C'yi de eksi iki kabul edeceğiz. O zaman bize sorduğu şey neydi? A artı iki B artı üç C idi. A'yı bir seçtik. B'yi iki seçtik. iki çarpı iki artı artı üç çarpı C'yi de ne seçtik? Eksi iki seçtik. E düzeltelim o zaman. bir artı dört eksi altıdan cevabımız ne gelir arkadaşlar? Eksi bir gelir diyebiliriz. Yani on üçüncü sorumuzda cevabı Bursa. Ve böylece mutlak değerde ilk testin çözümlerini beraber yaptık. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hoşça kalın.